Çok sürpriz kararların kamuoyuyla paylaşılmasına neden olabilir. Takip edeceğiz elbette. Bugün MHP'nin de grup toplantısı vardı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli dikkatle dinlendi. Nedeni aslında seçimlerden hemen sonra bayramda yaptığı demokrasi ya da işte cumhuriyet sandıkla kurulmadı sözleriydi. Acaba bu sözlerin arkasında duracak ve ilave bir şeyler mi söyleyecek, yoksa yanlış anlaşıldım diyerek durumu düzeltecek miydi? Şöyle başladı grup konuşmasına. Dedi ki Devlet Bahçeli, hiç kuşkusuz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Millet ne diyorsa, neyi istiyorsa, nasıl karar veriyorsa saygımız ve sadakatimiz tamdır ve tartışmasızdır. Bizim demokrasiye bağlılığımız sözde değil özdedir. Girişi böyle yapınca herkes hani Cumhuriyet sandıkta kurulmadı sözlerinden daha anlaşılabilir, demokrasiye karşı bir ne diyelim duyduğu saygıyı dile getiren bir genel başkan gördü. Ama Devlet Bahçeli konuşmaya devam etti. Konuşmasının devamında neler söyledi? 31 Mart yerel seçimlerinin muhasebesini yaparken hem aldıkları oy oranının medyada yanlış değerlendirildiğini, girmedikleri iller nedeniyle aslında AKP'ye verilen oyların kendilerine ait bir kısmının olduğunu söyleyerek itiraz etti. CHP'nin kazanmasına da itiraz etti. Dedi durun bakalım ya, kazandık kazandık 3-5 belediye kazandık diye ortalığı velveleye veriyorsunuz. Bir kere 31 Mart seçimleri dedi, devamını dinleyelim.
31 Mart seçimlerine katılım oranı diğer seçimlerle mukayese edildiğinde çarpıtıcı şekilde düşüktür. 31 Mart 2019 seçimlerinde %84,1 olan katılım oranı 31 Mart 2024'te %78,11'e inmiştir. 31 Mart'ta yaklaşık 13 milyon 300 bin vatandaşımızın sandığa gitmediği anlaşılmaktadır. Bundan dolayı milli irade tam ve eksiksiz olarak sandığa yansımamıştır. Hasbelkader konjektürel sebeplerle ulaştıkları sonuçlara güvenip zafer nutukları atmaları sadece mizahi bir yanılgıdır. Şımarıklığın alemi hiç yoktur. Çünkü bugün şımaranların yarın milletten şamarı yemeleri mukadderdir.
Yarın sandıkta kim şamar yer? Bunu tabii millet karar verecek. Onu göreceğiz ama burada Devlet Bahçeli'nin söylediği sözlere itirazımız var. İtirazımız şu, ya da en azından bir bakmasını isteriz, bir değerlendirmesini isteriz. Bir kere %78 seçimler açısından yüksek bir katılım oranı. Hele hele Avrupa ile Amerika ile falan karşılaştırıldığında çok ciddi bir katılım oranı. Bir önceki seçimle karşılaştırıldığında evet %84-78 arasında %6'lık bir fark var ama o fark 13 milyon değil. Yani seçimlere hiçbir zaman Türkiye'de gitmemiş, 8 milyon, 9 milyon bir seçmen var. %10-15 oranında hiçbir seçime katılmayan seçmen var. Bunları CHP'nin birinci parti çıktığı bir seçimde CHP'nin başarısını küçültmek, yok saymak için siz varsaydığınızda o zaman size geçmiş seçimler hatırlatılır. Birçok seçim var ama ben bir tanesini hatırlatayım. 2014 yılı Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Bakın, kayıtlı seçmen 55 milyon. Yüksek Seçim Kurulu'nun sitesinden aldım. Yani biraz okuması zor olacak belki ama özellikle resmi bir belge olsun diye. Kayıtlı seçmen sayısı 55 milyon. Oy kullanan seçmen 41 milyon ve geçerli geçersiz oylar katılma oranı %74. %74. Yani %78'i beğenmiyor ya Sayın Bahçeli. Cumhurbaşkanı'nın 2014'te Cumhurbaşkanı seçildiği seçimin katılma oranı %74. Peki oy kullanmayan seçmen, yine Devlet Bahçeli hesabı yaparsak yaklaşık 14 milyon. Yaklaşık 14 milyon ki o zamanki seçmen sayısı bugünkünden daha az. Yani o zaman bugün CHP'nin kazandığı seçimler sonrası milli irade sandığa tam olarak yansımamıştır diyenlerin bugün peşi sıra yürüdükleri, kol kola siyaset yaptıkları Cumhurbaşkanı için de benzer bir değerlendirmeyi yapmaları gerekir. Eğer samimilerse sözlerinde. Devlet Bahçeli neler bilmiyorum ama anketler Devlet Bahçeli'yi üzecek gibi. Çünkü bu yerel